Ben Zeynel. Bugün mikrop deneyi yapacağız. Bir adetim, bir adet suyum var. Bir adet sabun, bir adet karabiber, bir adet
Kulak çöpü.
kulak çöpü. Şimdi ilk olarak suya başlıyorum. Bak. Şuna da iyisi dur. Tamam.
Evet, mikroplar nasıl dağılıyor? Gördün mü anneciğim?
Karıştı.
Tam bir şey olmaz. Evet, nasıl dağıldılar. Teşekkür ederim yardımların için.
Bir şey değil.